Selamun aleyküm beyler. Bir takım Ardiozo Posta. Kuşlar hazır takım galiba. Diş erkek garanti de takım olabilirler. Dişimiz erkeğimiz. Renk tonajları mükemmel. Sağlıkları saatleri yerinde. Abiler taban 1500 lira. Kaldığı yerde de gidecek. Bilginiz olsun. Tabanı 1500 lira. Taban altı fiyat vurmayın. Zaten takımları 3-3,5 araları yapıyor. Ben elimden geldiği kadar uyguna veriyorum zaten. Öldürmeden taban 1500 lira arkadaşlar. Hop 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 hop. İşlemeleri gerçekten çok güzel kuşların. Renklerine şöyle bir bakın. Canlılıklarına. Şurada daha iyi göreceksiniz. Şöyle yakınlaştırayım. Renkleri, sağlıkları mükemmel abi kuşların. Bir takım Ardiozo Posta. Şu an en fazla aranan kuşlardan abiler. Yine bizim kanalımızın bir ayrıcalığı olsun. Uygun açayım. Bizim kanalımızın her zaman bir ayrıcalığı vardır. Kaliteyi uyguna sahiplendirmek gibi. Bunlar da at bakalım. Dur, dur, dur. Gel gel, kaçtım içeriye. Dişimiz, erkeğimiz de o.